CHP lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bu akşam konuğumuz. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz de umarım iyisiniz.
Çok iyiyiz efendim. Tabii birazcık heyecanlıyız çünkü bu kadar Türkiye'de önemli bir ismi karşı karşıya gelip program yapmak onur verici.
Teşekkür ederim. Benim için de onur verici. Özellikle Zonguldaklılarla bizi karşı karşıya getirdiğiniz için çok mutluyum ayrıca.
Aylardır Türkiye gündemini meşgul eden Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak sorusunu Millet İttifakı'nın oluşturduğu Altılı Masa'dan önce Kanal Z Genel Yayın Yönetmeni Simge Kırlı yanıtladı. Kırlı, Yeni Adım'da yayınlanan köşe yazısında Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayının Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu olacağını kesin bir dille ifade etti. Son derece iddialı ifadelerle kendisine ulaşan bilginin kesin olduğunu belirten Kırlı, bugüne dek bu tür öngörülerde yanılmadığını, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklanacağını söyledi. Yazısında Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına sıcak bakmayan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in ikna edildiğini ve masada Kılıçdaroğlu'nun adaylığına ilişkin mutabakat oluştuğunu ifade eden Kırlı, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş seçeneklerinin devre dışı kaldığını vurguladı. Simge Kırlı'nın köşe yazısında belirttiği gibi, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı adayının Kemal Kılıçdaroğlu olarak açıklanması halinde büyük bir gazetecilik başarısı olarak kayıtlara geçmiş olacak. İşte o yazıdan aday açıklaması. Üzerine basarak söylüyorum, Millet İttifakı'nın adayı Sayın Kılıçdaroğlu. Adaylığını kamuoyuna açıklayacaktır. Şayet istihbaratım beni yanıltırsa bu kez kamuoyundan özür dilemeyi de bilirim. Kılıçdaroğlu oy oranını artırır mı bilinmez. Ancak kıyasıya bir seçim mücadelesi göreceğiz. Kimine göre Cumhur İttifakı yeniden seçilecek, meclis çoğunluğu Millet İttifakı'nın olacak. Şimdiden ne dersek boş, 14 Mayıs'ta halk iradesini sandıkta gösterecektir.
Cumhuriyet Halk Partisi, biz bütün yurtseverleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısı altına bekledik. Yani geçmişte Demokrat Parti'de siyaset yapan yurtseverler var. Anavatan Partisi'nde yapan yurtseverler var. Doğru Yol Partisi'nde görev yapan yurtseverler var. Dedik ki bu ülkedeki bütün yurtseverleri biz bu çatının altına bekliyoruz diye. Çağrı bu bağlamda bir çağrıydı. Yoksa diğer siyasal partilerde de elbette ki yurtsever var. Yurtseverlik kimsenin tek elinde değil, bizim de tek elimizde değil. Bu ülkede çalışan, alın teri döken hangi siyasi partiye mensup olursa olsun ülkenin çıkarlarını savunuyorsa bizim açımızdan yurtseverdir.